Hayırlı sabahlar. Bugün Amerika'daki başkan değişimini konuşacağız. Yeni başkan Biden Türkiye saatiyle dün gece yemin etti ve göreve başladı resmen. Tabii olaylı bir geçiş oldu. Kongre baskı dönemi çok konuşulacak. Özellikle Orta Doğu politikaları, İsrail ile ilgili politikaları, Kudüs'ü İsrail'in ebedi başkenti ilan etmesi ve bölgedeki Arap ülkelerini İsrail'le anlaştırması vesaire filan ve Filistin'i adeta tamamen İsrail'le peşkeş çeken bir sözde barış planına imza atmış olması. Şimdi bunlar ayrı konular ve şu anda Trump döneminin geride bıraktıkları epeyce bir konuşulmaya değer konu olarak önümüzde duruyor. Ama şu anda yeni bir dönemin başındayız ve yeni bir başkan göreve başladı. Amerikan siyasetinde iki ana akım var. Bir cumhuriyetçiler, bir de demokratlar. Cumhuriyetçiler daha böyle güvenlikçi politikaları izleyen bir çizgiyi ifade ediyor. Demokratlar da adı üzerinde demokrasi, insan haklarını önceleyen bir yaklaşım sergiliyorlar. Ve Biden da demokrat çizgiden gelen bir başkan olarak göreve başlıyor. Obama'nın, Trump'tan önceki Amerikan Başkanı Obama'nın yardımcısıydı aynı zamanda. Ve Obama politikalarının Biden'la birlikte devam etmesi bekleniyor. Şimdi Türkiye'ye bakan yönü önemli. Ama ondan önce dün Güneri Cıvaoğlu yazmıştı. Amerikan başkanlarının bir geleneği varmış. Her görev süresi dolan başkan kendisinden sonra görev devralacak olan yeni başkana kendi el yazısıyla bir mektup bırakırmış. Beyaz Saray'daki Oval Ofis'teki masaya. Ve Obama'nın Trump'a bıraktığı mektupta, yazıda, el yazısıyla şu ifadeleri kullandığını aktarmış. Bizler bu ofiste geçici olarak oturuyoruz. Bu bize atalarımızın uğrunda savaştığı ve kanını akıttığı hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, eşitlik ve sivil özgürlükler gibi demokrasinin esaslarını en az göreve başladığımızda bulduğumuz kadar güçlü devretmek görevini verir.
Demokrasinin esasları olarak sıraladığı değerler: hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, eşitlik, sivil özgürlükler. Şimdi burada Amerikan demokrasisi, Amerika'nın dünya politikaları, Türkiye politikası, Orta Doğu politikası, işte istediği ülkelerde hoşuna gitmeyen yönetimleri darbeyle deviren politikaları filan, bunlar ayrı konular. Ve Üstad'ın Avrupa ikidir sözüyle ifade ettiği gerçek aslında Amerika için de geçerli. Amerika'da da bu anlamda iki Amerika var diyebileceğimiz bir tablo söz konusu ve bu iki Amerika kendi içerisinde çekişme halinde. Şimdi burada bu değerlere vurgu yapması son derece önemli. Ve Amerikan demokrasisinin kendi içindeki gücüdür bu. Kendi toplumsal dokusunda, sosyal yapısındaki birçok çelişkiye rağmen, işte zencilere karşı olan yaklaşım, Kızılderili katliamı yaparak orada bir düzen kurmuş olmaları filan. Bunlar Amerikan tarihinin kara sayfaları, utanç sayfaları. Ama Amerikan demokrasisi bu asırlar içerisinde türlü çatışmalarla, çekişmelerle, mücadelelerle bir sistem haline gelmiş. Ve insan hakları belgelerinden biri de Amerika'da ortaya çıkmış. Şimdi Amerika'nın bağımsızlığı beyannamesi olarak tarihe geçmiş olan bir belge de var. Ve Obama'nın bu vurgulamış olduğu esaslar, bunlar Türkiye için de son derece güncel. Kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü ve özgürlükler. Ve çok enteresan bir şey var bunu tamamlayan. Trump yüksek mahkemeye atamalar yaptı. Ve son seçilemediği seçim sonuçlarını tanımamak, kabul etmemek için son ana kadar direndi. Ve yüksek mahkemeden en son bir şeyler bekledi kendi umduğu şekilde. Kendi atadığı isimlerin en azından kendi istediği istikamette oy kullanmalarını bekledi ama beklediğini bulamadı. Ve sitem etti daha sonra. Bu üyelerden üçünü ben atadım. Hatta biri için çok sıkı birileriyle kavga ettim filan gibi ifadeler kullandı. İşte bu Amerika'daki hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı prensibinin bize de bakan, bize de çok önemli mesajlar veren çok önemli bir özelliği. Yüksek Mahkemede Trump'ın atadığı isimler bile Trump'ın istediği karar vermiyor, istediği oyu vermiyor. Böylesine kritik, kritik bir süreçte, kritik bir konuda. İşte bu yargı bağımsızlığı denilen olay budur. Bizdeki Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını, özellikle bu 15-20 Temmuz sürecindeki ortaya koyduğu duruşu Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin bu duruşuyla kıyasladığımız zaman maalesef çok çok gerilerde olduğumuzu bu konuda da görüyoruz. Ve yine bir başka çok ilginç örnek, yardımcısı Pence. Senato'daki o Biden'ın başkanlığının resmen onaylanması, oylanması oturumunu yöneten isim olarak Trump ne dedi ona? Bu oylamayı yaptırma. Ama Pence yardımcısı ona verdiği cevap neydi? Ben anayasaya bağlılık yemin ettim. Bu yemin taraf tutmamı engelliyor. Onun için senin bu sözünü yerine getiremem. Benzer bir durum bizde olsa yardımcısı, Cumhurbaşkanı'nın, başkanın yardımcısı nasıl davranır? Bu da bir soru olarak, cevabını bekleyen bir soru olarak önümüzde duruyor. Onun için bu kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü ve özgürlükler meselesi bütün dünyada son derece önemli. Ve bugünün dünyasında bu değerler üzerinde yürümeyen bir devletin bu dünya sistemi içerisinde mesafe alabilmesi mümkün değil. Siz istediğiniz kadar işte oyunları bozuyoruz, işte şöyle güçlü devletiz, böyle büyük devletiz filan değil. Bu noktalarda problemliyseniz sizi kimse kale almaz. Şimdi Biden'la ilgili olarak bir şey daha söyleyelim. Malum bizim iktidar medyasında iktidar mensupları en baştan, birinci ağızdan başlayarak Biden'ın bir zamanlar söylemiş olduğu bir laf bu gündeme taşıdılar. İşte Erdoğan'a karşı demokratik muhalefeti güçlendirmemiz lazım. Darbeyle değil seçimle. Şimdi bunun üzerine atladılar ve Türkiye'deki muhalefeti bunun üzerinden hırpalamaya, yıpratmaya çalıştılar. Tabii ki muhalefet de buna tepki gösterdi. Yani biz kendi yapacağımızı kendi irademizle yaparız. Yani dışarıdan sizin organize etmenize falan gerek yok. Bu mücadelemize de gölge düşürmeyin. Ama işin şu tarafı hep ıskalandı bu tartışma yapılırken. İktidar mensupları Erdoğan ne zaman Trump'la buluşsa, birlikte poz verse filan, ondan sahte bir takım iltifatlar görse bunları manşete taşıdılar ve bakın işte dünya lideri bizim liderimiz hakkında neler söylüyor, nasıl övgüler yapıyor filan gibisinden parlatma, PR malzemesi olarak kullandılar. Bunda bir beis görmüyorlar. Ama öbür taraftan hoşlarına gitmeyen bir ifade kullanıldığı zaman onu yerin dibine batırıyorlar. Oradan yerli muhalefeti hırpalamaya çalışıyorlar. Bu da gene bir bizdeki iktidar anlayışının çifte standardı Ve çok ahlaksız bir çifte standardı olarak kayıtlara geçti. Bunu da ifade edilmesi lazım. Ve gelinen noktada Amerika'da yeni bir dönem başladı. Demokratlar tekrar iktidarda ve kongrede de çoğunluğu ellerinde tutuyorlar. Ve Türkiye için, Türkiye'yi yönetenler için Amerika ile ilişkiler açısından çok sıkıntılı bir dönem başlıyor. Ve bugün eminim ki can atıyorlar Biden'la da Trump'la olduğu gibi benzer görüntüleri verebilmek. Bakalım verebilecekler mi göreceğiz. Ama Amerikan yönetiminin, yeni Amerikan yönetiminin demokrat karakterinin gereği olarak şunu ortaya koyması beklenebilir, daha çok öne çıkarması beklenebilir. Demokrasinizi düzeltin. Hak ve özgürlükler noktasındaki ihlallerinizi bitirin. Hukukun üstünlüğünü sağlayın. Avrupa Birliği'nden de bu anlamda hep uyarılar, ikazlar gelmeye devam ediyor. Şimdi Amerika'nın da bize bu manada bir pres yapması muhtemeldir, kuvvetle muhtemeldir yeni yönetimle birlikte. Bakalım bu lafını ettikleri reform paketleriyle bu beklentileri karşılayabilecekler mi? Çok karşılayabilecekler gibi gözükmüyor ama bu presle, bu artan demokrasi baskısıyla nereye kadar gidebileceklerini göreceğiz. Hem iç dinamikler bu iktidar zihniyetinin aleyhine gelişiyor. Demokrasiden yana olanlar gittikçe toparlanıyorlar, güçleniyorlar, birleşiyorlar. Bütün bölme, fitne gayretlerine rağmen, zaafa uğratma ve karalama kampanyalarına rağmen içerideki demokrasi ittifakı güçleniyor, gelişiyor ve paralel şekilde dış dünyada da aynı gelişme yaşanıyor. Dolayısıyla bu iktidar zihniyetinin hem içeride hem dışarıda böyle bir gelişmeyle karşı karşıya olduğu bir noktadayız. Hayırlara vesile olsun diyelim ve inşallah Türkiye'nin, milletimizin önünün açılacağı, demokrasinin önünün açılacağı, hukukun üstünlüğünün tekrar geri döneceği bir istikamete doğru gider gelişmeler diyerek bu temenniyle yayınımızı tamamlayalım. Hafta başı pazartesi bir başka yayında buluşmak dileğiyle.